Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse, videoya başlayalım. Arabam bunlar. Bu oyunu oynamayacağım. Niye Crazy Miami Online çekmiyor videosunu? Çünkü bunda daha fazla araba varmış. Ben Crazy Miami Online daha güzel sanıyordum. Onda da tabi ikisinin farkları da var. Bakın mesela bu araba Crazy Miami Online'da yok. Video eğlencesine sadece. Şimdi ilk defa Gang of New York videosu çekiyorum ve gelişmişim oyunda. Bu arada oyun niye İngilizce derseniz nasıl anlatsam, şöyle şarjörü de değiştirelim. İngilizce yapınca bot suçlu geliyor. İngilizce yapmayınca gelmiyor. Eğlencesine video, like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz GTA türü oyunu videoları gelecektir. Şeyden bu arada niye İngilizce yaptım derseniz, hani ben Crazy Mama Online'da ve bu oyunda niye suçlu gelmiyor bana ve herkese geliyor sanıyordum ya. Meğer oyunu İngilizce yapmanız gerekiyormuş suçlu gelsin diye. Bir tek polis mesleğinde böyle. Crazy Miami Online, Madtown Online ve bu oyunda Gang of New York. Siz de öğrenmiş olsunuz benden. Alakası yok ama bugün öğrendim resmen. Baktım oyunu İngilizce yaptım, oldu vallahi arkadaşlar. Türkçe yapınca gelmiyor. Bak mesela şimdi görünüyor. Şurada. Aha. Vay ibne vay, kaçtı. Kurtuldu benden ha. Bakın gördünüz mü nasıl vurdum arkadaşlar. Bunun için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu arada 7500 geliyor, 5000 diyor ama 5000 veriyor. Nasıl 7500 verdi oyun? Gerçi veriyor 7500. Crazy Mami Online'da da çözdüm. Oyunu İngilizce yaptım suçlu gelsin diye. Kaç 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 kaç. Vuracak. Ya gördünüz mü? Ustayım. O da inseydim yanında o öldürdü beni. O bakın. Oyunda bunda daha çok zor gelişmek ama bu oyun daha güzel. Yani daha zor gelişmek ama daha güzel. Crazy Mami Online'dan. Ha, onda mafya var. Mafya olmak var ama bunda yok.
İkisinde de polis olmak var. Yeter ki oyunu Türkçe yapmayın. Türkçe yapınca oyun hata oluyor ve kırmızı yani vuracağımız kişiler gelmiyor. Yani diğer meslekler yapabiliyorsunuz ama keşke Türkçe yapınca hata olmasa oyunda. Çünkü ben İngilizce biliyorsunuz ki bilmiyorum zerre kadar. Yani mesela Tiger bilirim, Lion bilirim. Ya gördünüz mü? Ha iki kere üst üste 7000 geldi, bir de 250 hani gezme parası. Efsane oynuyor. Sevdim ha, oynamaya başladım. Mantığı öğrendim. Türkçe yapmak istiyorum ama işte zorunluluktan oyunu İngilizce yapmışım arkadaşlar. Siz de bu sorunu çözdünüz mü? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Nerede bu lan? Aha, 7500. Doğru okudum ha. Vallahi doğru okudum. Şarjörü değiştir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın daha fazla araba var demiştim ya. Durun göstereyim. Araba dükkanı nerede lan? Bunu ezbere bilmiyorum. O oyunu yıllardır oynadım ya. O yüzden. Oha, 1.23. Bu arada hem o şeyi de vururuz. Mafya demeyelim şey. Neydi adı? İşte bu da araba şeyi. Araba pazarlama. Aman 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 sakın düşme. Bu arada vay be. Bu araba oldu mu vuramıyoruz amına koyayım. Neyse göstereyim sizlere. Şöyle. Crazy Miami Online'dan daha niye daha güzel olduğunu göstereyim.
Sadece araba daha fazla. Bakın bu yok Crazy Miami Online'da. Bir de şunlar var. Bu yok. Bu da yok. Bu var, bu var. Crazy Miami Online'da. Mesela bu ve bu yok. Dur bakalım başka. Umarım ses kayması yoktur. Diğer hepsi var arkadaşlar. Ha. Şu araba var ya, BMW. Bu yok. Yarış arabası. Bir de bu yok. Vay be, 120 bin mi? Bu da yok. Vay be, bu da yok la. Bu var. Ama bu yok. Bu var. Bu var. İşte. Öyle arkadaşlar. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu oyunda dün başladım ben bu oyuna. Bugün geliştim arkadaşlar. Yani dün de geliştim de zor da ama işte geliştim. Bunun uğruna like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dur, onu nasıl vuracağım? Yaklaşacağım, böyle olmaz. Ya ama aynı yere gidiyor bu ya. Dur dur dur, yaklaşacağım, böyle olmaz. Yok, böyle olmaz. Şimdi anasını da kaçırdım. Gel bakalım. Lan kaçtı. Çekil kanka. Hassiktir, saçmalığa bak. Çarptım diye ne oldu? Aman ha. Bu arada hapisi de farklı ha. Neyse arkadaşlar, Crazy Miami Online ve bu oyun videosu gelsin mi? Yorumlara yazın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi oyunu Türkçe değil, polis olmak istiyorsanız ve asker, oyunu İngilizce yapacaksınız. Mecburiyetten yani. Yani gene oyun korku oyunu değil. Yani okuyor mesela, okumaya gerek yok. Şöyle geliyorsun. Tamam mı? Polis oldun, oldu bitti. Zaten işaret gelecek arkadaşlar. Dur bak, nişana bak.
Bakın. Crazy Miami Online'da da polis olduğum videosunu çekeceğim arkadaşlar. Hala iyi para kasıyoruz ha. Ambulansta en fazla ama en fazla 2000 veriyor bu oyunda. Crazy Miami Online'da 3500 veriyordur yani. Ya da 4000 olsa da gene veriyordur. Ha bunda yok. Bu ara geliyor. Lan gitti. Nasıl çevirdi gördünüz mü? Bu ara aynı bok. Aynı bok, aynı hamam. Gene şey aracı seçmiş amına koyayım. Dur dur dur. Oho, fake atıyor bana ya, amına koydum. Yok yok, ben bunu dibine gireceğim. Bak 7700 geldi. Çünkü bir de 250 yol hani sürüyoruz ya, arabayı geziyoruz. O da en iyi meslek bu oyundaki. Ha onda şey var. Gangster olmak var. Bir de ondan kazanıyorsunuz oyunda. Crazy Mama Online'da. Bunda ama yok maalesef ki. Ama neyse, en azından öğrendik. Oha, hızlı gidiyor. Ha demek bu sefer o dandik arabadan almamış adam. Bak nasıl kestireceğim. Ya gördünüz mü nasıl vurdum? Bunun uğruna abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şöyle benzini basalım. Bir türlü dolmadı amına koyayım. Bekledim 3 saat. Şimdi suçluyu yakalayacağız. Nereye doğru gitti bu? Ne? İşte bakın burada haritada. Nereye doğru gidiyorsun kardeş? Tek attı. Vay. Bakın 207 bin oldu. Hangi arabayı alayım sizce?
Halen gelmedi ya. Şöyle çarptım. <laughs> Gülmekten labo bana kustu. Bugün sanki halimde değilim. Ama halimde olmam lazım. Oyunun şeyini öğrendim resmen. Lan arabası yok adamın. Tamam. Sıçtım ağzına ben onun. Ya gördünüz mü? Tek attım. Crazy Miami Online'da ve Gang of New York'ta, bir de Madtown Online'da herhalde. İngilizce yapacaksınız. Polis mesleğini yapabilmeniz için. Bir de asker. Bu ara asker yok Madtown'da ve bu oyunda. O Crazy Miami Online'da. Lan şimdi gene avantajlı. Çünkü şeyi yok. Nedeni arabası yok. Ama ona da şey polisi gitti. Oo, ilk önce ben davrandım. Bakın refleksiniz İngilizce'de reflekt. Refleksiniz iyi olacak. Aman ha. Lan diğerini de alırım. Çok iyi. Dur geliyor. 230 bin. Vay be. Çok iyi kastım. Böyle açık, böyle kilitli arabanız. Şunu açmadım bugün. Lan o da suçlu. Hemen öldürelim arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Suçluyu yakalayacağız. Oo, tam aralıktan vurdum. Pencere. 237. Kaç? 237 bin. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse video bu kadardı arkadaşlar. İyi para kastık mı yorumlara yazın.